Aşkım.
Hı.
Nurgül abla aradı şimdi.
Ee?
Nazif uyanmış.
Gerçekten.
Gerçekten. Yani tabii normal olarak biraz yorgunmuş. Ama ikiz bebekleri falan duyunca yavaş yavaş böyle toparlanmaya başlamış bile.
Adam bugün ölebilirdi ya. Yani en mutlu gününde ölebilirdi. Nazif artık olmayabilirdi. Düşünsene. Birazcık geç kalınsaydı. Biraz.
<laughs> Tamam ama bak korkulacak bir şey olmadı. Daha iyi şimdi toparlanacak o. E ne olur böyle şeyler konuşmayalım artık Fikret. Ama Gülşah'ın falan hala aklıma geldikçe yani mahvoluyorum. Bu hayatta ne olacağı hiç belli olmuyor. Hiç. Bak öyle kavga falan edersek eğer... Böyle sen kapıyı çekip çıkma, tamam mı? Önce gel böyle sarıl bana, öp öyle çık.
Bir daha kavga etmesek olmuyor mu?
Ay çok güzel olur. Vallahi o çok daha güzel bir seçenek tabii. İyi de gidiyoruz aslında ama öyle hayale kapılmayalım.
<laughs> Hangisi daha kötü? Sevdiğin birinin sabah çıkıp akşam gelmemesi mi? Yoksa böyle gözünün önünde ağır ağır avuçlarından kayıp gitmesi mi?
Yani. Ama e, hani şimdi bizim ona doya doya sarılmaya vaktimiz var. Değil mi? Öyle bir şansımız var. Onunla geçirdiğimiz zamanın ne kadar kıymetli olduğunu hatırlama şansımız var. Değil mi? Bir de öyle düşünelim. Tamam hadi artık bir şeyler yesen de.
Şu an buna daha çok ihtiyacım var.
Aferin sana kızım. Aferin sana.
Aferin sana. Aferin sana.
Gözün aydın. Balonları salabilirsin. Nazif uyanmış.
Ay çok şükür.
Çenesi de gayet yerinde.
Annenin haberi var mı?
Şimdi odasından çıkarken Nurgül abla aradı. Duydu yani.
E, gitmek istemedi mi hastaneye?
Konuşmadı bile. Yüzlerine nasıl bakarım diyor.
Ay canım. Ay canım. Hayat ne kadar anlık değil mi Faruk ya? Bir an. Hep böyle unutuyoruz ya, içinde böyle kayboluyoruz ya o koşturmanın. Hep aynı oyunun içinde aynı şeyi unutuyoruz ya. Ne acayip. Güle oynaya çıktı evden dönemeyebilirdi. Önemli olan sanki gittikten sonra değil de yaşarken kıymetini bilmek değil mi insanların?
Teyzen gibi.
Evet, teyzem gibi. Annem gibi.
Bir sevgili arasan yıllarca bulamazsın. Düşersen aşk ağına kaçsan kurtulamazsın. Bir sevgili arasan yıllarca bulamazsın. Düşersen aşk ağına kaçsan kurtulamazsın. Sevmek ne kadar hoşsa ayrılık o kadar zor. Dünya seninle olsa sen yarsız olamazsın. Sevmek ne kadar hoşsa ayrılık o kadar zor. Dünya seninle olsa sen yarsız olamazsın. Sevmek ne kadar hoşsa ayrılık o kadar zor. Dünya seninle olsa sen yarsız olamazsın. Sevmek ne kadar hoşsa ayrılık o kadar zor. Dünya seninle olsa sen yarsız olamazsın.
Bir içten bakışa tüm sevgini versen de gerçekleri ara bul. Söylenmemiş o sözlerde bir içten bakışa tüm sevgini versen de gerçekleri ara bul. Söylenmemiş o sözlerde sevmek ne kadar hoşsa ayrılık o kadar zor. Her şey kendinden olur isteyip istemesen de. Sevmek ne kadar hoşsa ayrılık o kadar zor. Her şey kendinden olur isteyip istemesen de. Sevmek ne kadar hoşsa ayrılık o kadar zor. Her şey kendinden olur isteyip istemesen de. Sevmek ne kadar hoşsa ayrılık o kadar zor. Her şey kendinden olur isteyip istemesen de. Sevmek ne kadar hoşsa ayrılık o kadar zor. Her şey kendinden olur isteyip istemesen de. Sevmek.